Erol, onun ortası, Kostadinov vuramadı. Ceza sahasında karambol, mutlak pozisyon. Kemalettin'in vuruşunda top direğin üstünden dışarı gitti. Kemalettin biraz iyi vursa Old Trafford'da bir sıfır öne geçeceğiz ama Bak, onun havalandırı top, gol pozisyonu, Cantona çok iyi vurdu topa, out'a vurdu. Böylesine elverişli bir durumda, böylesine klas bir golcünün topu dışarı vurması gerçekten de bizim için çok iyi. Bir an offside diye durakladı Fenerbahçe savunması. Cantona'nın vuruşunda top dışarı gitti ve bu tehlikeyi de savuşturmuş olduk. Kemalettin. Pası hatalı. Poborski kaptı. Cantona sol taraftaki Cruyff'a dikkat. Uche bastırdı ve Erol. Şimdi Okocha. Kontrol edemedi. Taç Manchester United'ın. Ve ilk kırk beş dakikanın son düdüğü Mario van der Ende'den. Ceza sahasında aman aman aman. Cruyff mutlak pozisyon. Gol olmasın mı olmuyor. Çok rahat bir nefes alıyoruz. Mutlak bir pozisyon. Butt ve Cruyff bu pozisyondan sonuç alamadılar. Cruyff. Maç hızlandı. Cantona, Cruyff. Cruyff ceza sahasında top direğin dibinden dışarıda. Cruyff ortaya doğru çevirse daha büyük tehlike. Sağ tarafında Poborski. Poborski. Ortası. Kafayı vuran İlker. Irwin ve out. Özellikle sağ kanattan gelişen ataklarda Poborski ile etkili oluyor Manchester United şu dakikalarda. Beckham bıraktı, Neville kullanacak. Manchester United tüm hatlarıyla Fenerbahçe yarı sahasında. Tarık da oyun alanının kenarına geldi. Son dakikalarda oyunun kaderini değiştirebilir Tarık Fenerbahçe için. Okocha, Bolic, Roy Keane pasını verdi. Cantona tek top oynadı. Beckham, Keane. Şimdi Kostadinov. üçe üç yakaladık. Kostadinov. Sol tarafta Bolic. Sağ taraftan hata destek veren Mustafa da var. Bolic. Karşısında May. Üstüne üstüne gitti. Bolic şu pozisyonda. Bolic yaptı. Gol! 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 Mükemmel bir gol! Bolic'in attığı golle Fenerbahçe Manchester'da bir sıfıra geçiyor. Harikasın Bolic. Durdu durdu vurdu ve Bolic'in attığı golle Old Trafford'da Fenerbahçe bir sıfır önde. İşte Rakibinin üstüne üstüne gitti. Çekti. Mükemmel vurdu ve attığı golle. Manchester United karşısında Old Trafford'da bir sıfır öndeyiz. Manchester United sıfır, Fenerbahçe bir, gol Boliç sevgili seyirciler. Karşılaşmada bitimi on üç dakika var benim saatime göre. Dakika yetmiş yedi, yetmiş yedi dakikalar bizim için uğurlu olmaya başladı. Dün Beşiktaş yetmiş yedi dakikada gol bulmuştu. Serbest vuruş kullanacak Manchester United takımı. kırk yıldır bu statta hiç yenilmedi Manchester United. kırk iki galibiyet, on beş beraberlik aldı. Tarihinde bu statta mağlubiyeti yok. Fenerbahçe galibiyete çok yakın. Karşılaşmanın bitimine on dakikalık süre var benim saatime göre. Topun başında Beckham. Üçlü bir baraj. Ceza sahası içerisinde büyük bir mücadele. Beckham ortası Rüştü çıktı kalesinden, bırakma orada Rüştü. Bir karambol ve köşe gönderini işaret ediyor Van der Ende. Fenerbahçe bir sıfır önde Old Trafford'da. Büyük heyecan. Manchester United karşısında bir sıfır önde Fenerbahçe. Manchester United köşe atışı kullanacak. Topun başında Beckham. Onun ortası ön direğe doğru kafayla karşılayan İlker. Cantona. Cantona'nın vuruşu çok güzel bir vuruş. Out. Schmeichel de ceza sahasında. Karşılaşmada artık son bir buçuk dakika. Schmeichel da kalesini terk etti. Schmeichel'a doğru. Schmeichel yükseldi, vuramadı. Kapacağımız tabii ikinci golü getirir. Out. Keane. Beckham. Müdahale Bülent'ten korner. Manchester United seyircisi ayakta, beraberliğe razı. Manchester United, koskoca Manchester United elli beş bin seyircisi önünde beraberlikten mutlu olacak. Beckham yine Schmeichel ceza sahasında. Manchester United beraberlik için çırpınıyor. Beckham ortası ceza sahasında. Bülent hızla giderse kaleye Schmeichel yok. At topu ileri Bülent. Attı Okocha'ya doğru ama top çok hızlı. Okocha bastırdı. Schmeichel kalesine dönmüş değil. Taç bizim. Taç bizim. Yavaş hareket edin çocuklar. Fenerbahçe tarihe geçecek. Artık çok az sayılı saniyeler kaldı. Her an düdüğünü çalabilir Van der Ende. doksan dakika doldu. Old Trafford'da Fenerbahçe tarihe geçmek üzere sevgili seyirciler. Manchester United gibi bir futbol devini, Avrupa'nın en zengin kulüplerinden birisini, dünyada iki yüz milyon taraftarı olduğu varsayılan bir takımı Fenerbahçe yenmek üzere Old Trafford'da. Okocha, top hala Okocha'da, zarif hareketler Okocha'dan.
Serbest vuruşu kullanacak. Okocha kullandı. Şimdi Kemalettin sağ tarafta boşluk var. Oraya atarsak rahatlayacağız. Okocha iki oyuncunun arasına girdi çıktı. Tarık'la duvar pasında başarı var. Okocha topu ön noktaya götürüyor. Arkasında Keane. Okocha. Taç Manchester United'ın dedi. Van der Ende. Van der Ende maçı bitirdi. Fenerbahçe tarihe geçiyor. Manchester United sıfır, Fenerbahçe bir. İşte Boliç'in tarihe geçiren golü Fenerbahçe'yi. Harika bir gol. Mükemmel bir gol. Fenerbahçe Avrupa'nın, dünyanın, İngiltere'nin futbol tarihine geçiyor. Türk futbol tarihinde altın bir sayfa, altın bir yaprak. İşte Elvir Boliç, işte altın gol, işte Fenerbahçe, işte Türk futbolu.